Evet. Hemen bana hazırlayın yavrum. Başkanım, bölgenin bütün namusu size ait.
Allah. Büyük yüklendi ya.
Buyurun.
Sağ ol.
Allah yolunuzu açık etsin, utandırmasın ekibiyle beraber. Başkanım, başkan yardımcılarla beraber kınayı kadınlarımıza götüreceğiz. Hadi buyurun bakalım.
Hadi gelin hep beraber.
Hadi bakalım.
Mehtap abla ne diyorsun yani hadi.
Sen biliyorsun benim ne istediğimi.
<laughs> Tamam. Mektubu cebimize koyduk. Merak etme.
Bak mektubu cebime koydum.
Tamam.
Yani artık gerisi sana emanet.
Hayırlısı.
Allah hayırlı geçimler versin.
Nasip. Amin. Nasip.
Nasıl?
<laughs> Gelin ata binmiş ya nasip demiş o yüzden. <laughs> Tamam.
Çabalıyoruz işte, ne yapalım.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Çok sağ olun.
Hadi.
Allah razı olsun. Her iki taraf için hayırlı.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Hop dey, hop dey, hop dey, hop dey. Hop de, hop de, hop de, hop de.
Düğünümüzü, kınamızı başlatıyoruz bu akşam. Tabii eskiden düğünler perşembe geceden başlar, pazara kadar devam ederdi. Bir karşılama olurdu nöbet havasında.
Evet.
Sonra danışık gecesi, sonra da hafta sonunda düğün. Geleneksel olarak hocam sağ olsun yirmi yıldan fazla, yirmincisi bu değil mi?
Evet, evet.
Tam yirmi yıldır gene Dağder'de bu yöresel köy düğününü başlatmıştı. Bu geleneği biz de devam ettiriyoruz. Çünkü artık böyle köy düğünleri yapılmıyor. Çoğu gencimiz, insanımız geçim derdinden Bursa'da ya da başka şehirlerde, ama gelenekler, görenekler bu şekilde de yaşasın diye Osman Gazi'yi anma fetih şenliklerinde bu geleneği yaşatıyoruz. Başta Özer hocamız olmak üzere emeğe geçen Kültür Müdürlüğümüze, başkan yardımcılarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu işler tabii bu yoğun koşuşturma içerisinde, şehir hayatının stresinde hem geçmiş geleneklerimizi, örf adetlerimizi yaşıyoruz, hem de güzel bir enstantane oluyor. O yüzden yaşatmak, aktarmak, yeni kuşaklarında bunu bilmesini sağlamak amacı gidiyor bu etkinlikler. Bir dahaki hafta Rahvan Atları yarışı olacak. Sonraki haftada Tarihi Kent Koşusu'yla Nisan ayı boyunca devam eden Osman Gazi Anma Fetih Şenlikleri bu yıl için bitecek. Ama daha önemlisi Bursa'nın fethinin yedi yüzüncü yılı önümüzdeki yıl bin üç yüz yirmi altı iki bin yirmi altı. Orada daha görkemli, eğer halledebilirsek ulusal ve uluslararası bazda etkinliklerle Bursa'nın fethini daha çok duyurmak, bize buraları yurt edinmemizi sağlayan atalarımızı, Osman Gazi'yi, Orhan Gazi'yi, Şeyh Edebali'yi burada verdiği öğütlerle anmak ve tabii ki Kurtuluş Savaşı'nda on bir Eylül'de Bursa'nın kurtulmasını sağlayan Şükrü Naili Paşa'nın Dağ Müfrezesinden Saadettin Efe'nin, Canip Efe'nin yaptığı o değerli kurtuluş mücadelesini hem kuruluş hem kurtuluşu yedi yüzüncü yılda anmak istiyoruz. O da umut ediyorum ki görkemli bir şekilde Bursa'ya, Osman Gazi'ye yakışan bir şekilde olacak diyorum. Tekrar düğünümüz hayırlı olsun. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum.
Oldu gözlerim ay lay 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 lay. Uzun kabak ne uzarsın Başına hiç ayrılık gelmedi mi başına? Ay lay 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 lay. Yere koysunlar canım. Çam dalları, çam dalları, Irada anam evleri. Anamdan haber getiren dokınar mı? Sizin hayat, bizim hayat, sesler gelir boya boya.
Arpada ektim ola.